Herkese merhaba arkadaşlar. İlk neredeyse sınav sorumuzla başlıyoruz. Umarım bu soruyu kendiniz konu anlatımını dinledikten sonra zaten çözebilmişsinizdir. Çözemediyseniz de hiç sorun yok. Şimdi üzerinden geçmiş olacağız. Burada bir denklem sistemimiz var arkadaşlar. Her zamanki gibi. İki tane bilinmeyenimiz var. X1 ve x2. İki tane de denklemimiz var. Şimdi böyle bir bu sorunun aslında daha öncekilerden tek farkı arkadaşlar, A ve B adında iki tane reel sayımız var. Biz bunların ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. Zaten soruda bize bunları kullandırtıyor. Diyor ki öyle bir A ve B sayısı seçin ki bu sistemin diyor unique solution olsun, bu sistemin sonsuz çözümü olsun ya da bu sistemin hiç çözümü olmasın, yani no solution olsun diyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz nasıl seçelim bunu kafamızda? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Böyle bir soruyla karşılaştığınızda ilk istediğim şey lütfen hemen augmented matrisi yazın. Augmented matrisi nasıl yazacağız arkadaşlar bu sistemde? Bir kere iki tane denklem var. Yani iki tane row'umuz var. İki tane bilinmeyen var. Yani iki tane column'umuz var. Birinci column x1'i, ikinci column x2'yi temsil ediyor. X1'in katsayıları 1 ve 4. X2'nin katsayıları a, yani şu anda bilmiyoruz, 6. Eşitliğin sağ tarafı için bir çizgi çekiyoruz. 3 ve B diyoruz arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir şey öğreteceğim. Burada ilk yapmanızı istediğim şey şu arkadaşlar. Yorum yapmanız gerekiyor. Yani soruyu çözmeye başlamadan, buradaki işte matrisle ilgili işlem yapmadan önce, hani row reduction işlemlerini yapmadan önce şunu düşünmemiz gerekiyor. Bu sistemin unique solution olması için ne gerekiyor? Sonsuz çözüm olması için ne gerekiyor? Hiç çözüm olmaması için ne gerekiyor? Bir kere şuna bakacağız. Sonsuz tane çözüm olması için ne gerektiğini bundan önceki son konu anlatım videomuzda aslında biraz hissettirmiştik. Değil mi? Yani şöyle demiştik. Sonsuz çözüm olması için free variable'a ihtiyacımız var. Free variable'ımız olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Biz bir free variable'a istediğimiz değeri atadığımızda bu sistemi çözecek başka bir değer bulabiliyoruz. O yüzden sonsuz çözüm olması için free variable'a ihtiyacımız var. Free variable için de bir column'da herhangi, yani burada iki tane column'umuz var. Bu column'lardan bir tanesinde en azından bir pivot pozisyon olmaması gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman bu sistemde bir kere sol üstte pivot pozisyon var, değil mi? 1 var. Hemen bunun pivot pozisyonu olması için ne gerekiyor? Aşağıdaki 4'ten kurtulmanız lazım. Tamam, hemen kurtulalım. Ne yapacağız? Aşağıdaki 4'ten kurtulmak için birinci row'un eksi 4 katını hemen gelip ikinci row'a ekleyeceğiz. Bu da bizim yeni ikinci row'umuz olacak. Eklersek matrisimiz hangi formata geliyor? 1 ile eksi 4'ü çarparsanız eksi 4, 4 ile toplarsanız 0. A ile eksi 4'ü çarparsanız eksi 4a olur. 6 ile toplarsanız burası 6 eksi 4a olur. İşlemin sağ tarafında 3 ile eksi 4'ü çarparsanız eksi 12. B ile toplarsanız b eksi 12 olur. Birinci row aynen kalır. 1, A ve 3 olarak kalır arkadaşlar. Şimdi böyle bir sistemde biz zaten birinci pivotu otomatikman bulmuş olduk. Yani bu sistemin bir tane pivotu var. Birinci row'la birinci column'un kesiştiği yerde. Yani buradaki x1 dediğimiz, çünkü birinci column x1'i temsil ediyordu. Bu bir basic variable.
Şimdi bu sistemin sonsuz tane çözümü olması için arkadaşlar free variable lazım. Onun için de buradaki sistemde ikinci row ve ikinci column'un kesiştiği yerdeki ifadenin bir pivot pozisyon olmaması gerekiyor. Çünkü eğer olursa free variable'ımız olmaz. O zaman sonsuz tane çözüm olmaz. Peki burada o zaman nasıl bir değer bulmamız lazım ki bu sistemin ikinci bir pivot pozisyonu olmasın? Basit arkadaşlar. Şuradaki ifadenin 0 olması gerekiyor. Şimdi buradaki ifade 0 olursa 6 eksi 4a'nın 0 olması için ne gerekiyor? 6 eksi 4a eşittir 0. O zaman 4a eşittir 6, a eşittir 3 bölü 2. O zaman a gördüğümüz yere 3 bölü 2 yazalım arkadaşlar. Bir kere şurayı siliyorum. A gördüğüm yere 3 bölü 2 yazdım. Burası 0 oldu. Şuradaki a gördüğüm yere 3 bölü 2 yazdım. Şimdi işimiz bitti mi? Bitmedi. Neden? Tamam, burada pivot pozisyonumuz yok. Yani çünkü aşağıdaki ifadede de burasını 0 yaptık, burasını 0 yaptık. Yani bizim ikinci kolonumuzda bir pivot pozisyon bulamadık. Burası free variable olacak. Ama eşitliğin sağ tarafında farkındaysanız b eksi 12 var. Şimdi buradaki b eksi 12 ifadesindeki b'yi de bulmamız lazım. Mesela burada b ifadesi 14 olursa ne oluyor durum? Bakalım. B 14 olursa arkadaşlar şuraya 14 yazarsanız burası 14 eksi 12'den 2 olur. O zaman aşağıdaki row'u açarsanız arkadaşlar şuradaki denkleme bakarsanız ne olacak? 0 çarpı x1 artı 0 çarpı x2 eşittir 2 olacak. Bu da mümkün değil. Niye? Çünkü burası 0, burası 2. Böyle bir durumda sistemin çözümü olmuyordu hatırlarsanız. O zaman bizim buradaki b ifademizin de 12'ye eşit olması lazım. Niye? Çünkü siz eğer b'yi 12 demezseniz burası hep sıfırdan farklı çıkacak ve işlemin sol tarafı buradaki ifadeler sıfırken buradaki ifade sıfıra eşit olmaz ve sistemin çözümü olmaz o zaman. O zaman bizim sonsuz çözümümüz olması için B'nin de kesinlikle 12'ye eşit olması gerekiyor. Buradaki ifade de 0 olacak. Şimdi sonsuz tane çözüm var mı yok mu bakalım. Şöyle yukarıya bakıyoruz. Şimdi aşağıdaki denklemden bir sonuç çıkmıyor değil mi? Çünkü burası 0, burası 0, burası 0. Sadece yukarıdaki denklemden çözüm çıkıyor. Yukarıdaki denklemde 1 çarpı x1 yani x1 artı 3 bölü 2 çarpı x2 eşittir 3 ifadesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi x1 dediğiniz ifade basic variable. Çünkü pivot pozisyonu var. X2 free variable. Amacımız neydi? Basic variable'ları free variable cinsinden yazmak. O zaman bu sistemin çözümünü nasıl yazabiliriz? X1 dediğimiz ifadede şuradaki ifadeyi karşıya atarsanız x1 eşittir 3 eksi 3 bölü 2 x2 olacak. X2 değeri de free olacak değil mi? Daha önce buna benzer soru çözmüştük. X2 de free olacak. O zaman bu sistemde eğer A dediğimiz ifade 3 bölü 2'ye, B dediğimiz ifade de 12'ye eşitse bu sistemin sonsuz tane çözümü vardır arkadaşlar. Yani x2'ye 4 koyarsanız tek yapmanız gereken şey şuradaki x2 yerine 4 yazıp x1 değerini bulmak. X2 yerine 5 yazarsanız tek yapmanız gereken şey x2 yerine gelip 5 yazıp buradaki x1 değerini bulmak. Yani sonsuz çözüm olma durumunu bulduk.
Şuradaki infinitely many solution'ın yanına A eşittir 3 bölü 2, B eşittir 12 yazıyorum. Şimdi soru bitmedi tabii ki. Çözümsüz olduğu duruma bakmamız lazım ve tek çözüm olduğu duruma bakmamız lazım. Şimdi sistemin çözümsüz olması için ne gerekiyordu arkadaşlar? Hatırlayın, bizim augmented matrisimiz şöyleydi. Herhangi fark etmez, birinci row önemli değil. 0, 0, 0, kaç tane burada entry olduğunu önemi yok. 0. İfadenin sağ tarafında buradaki değerin de yıldızın da 0 olmaması gerekiyordu. Niye? Çünkü sol taraftaki ifadeler 0 çarpı x1, 0 çarpı x2, 0 çarpı x3, 0 çarpı x4 neyse sol taraf 0, sağ tarafta eşit değildir 0. Yani yıldıza eşit oluyordu. Böyle durumlarda sistemin çözümü yoktur diyorduk. O zaman bu soruya geri dönecek olursak bizim formatımız neydi? Son halimiz 1, A, 3, 0, 6 eksi 4A ve B eksi 12 idi arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız şuradaki aşağıda 0, 0 ve 0'a eşit olmayan bir değer bulmamız gerekiyor. Buranın bir kere 0 olması için 6 eksi 4A'nın 0'a eşit olması lazım. Yani A'nın 3 bölü 2'ye eşit olması ve buranın da B eksi 12 ifadesinin de 0'a eşit olmaması gerekiyor. O zaman burada da B eşit değildir 12 diyoruz. Yani sistemin çözümsüz olması için A eşittir 3 bölü 2, B eşit değildir 12 diyoruz. Bu durumda sistemimizin çözümü olmaz. Niye? Çünkü burası A 3 bölü 2'ye eşit olduğunda 0 olacak. Burası da B 12'ye eşit olmadığında 0'a eşit olmayacak. Bu kadar basit. Şimdi diyeceksiniz ki Doruk, peki niye aşağıda olmak zorunda? Yani şurada da burada da bir işlem yapamaz mıydık? Yapamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü şimdi burada pivot pozisyonumuz olduğu için siz buradaki A değerine ne verirseniz verin. Mesela şimdi az önceki değerimiz neydi? Şurada bizim 6 eksi 4A ifademiz vardı. Siz buradaki değere, yani A'ya ne verirseniz verin, şurada her zaman arkadaşlar x1 değeri var. Yani siz buradaki 1'i yok edemezsiniz. Burası pivot pozisyon. O yüzden 0, 0 ve eşitliğin sağ tarafında 0'a eşit olmayan bir değer bulabilmeniz için pivot olmayan row'a bakmanız lazım. Bu row'da zaten pivot pozisyonu olduğu için bunu burada elde edemezsiniz. Ancak burada ikinci row'da elde edebilirsiniz. Bu da ancak şuradaki 6 eksi 4a'nın 0 olması ve b eksi 12'nin 0 olmamasıyla gerçekleşmiş oluyor. İkinci durumu da bulduk. Son olarak da sistemin tek çözümü olduğu durumu bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir bilgi vereceğim. Bundan sonraki bütün soru çözümlerinde de bunu kullanmamız gerekecek bir şekilde. Şimdi bizim 2'ye 2'lik bir matrisimiz var. Bu 2'ye 2'lik matris, augmented matriste eğer ki sistemin tek bir çözümü varsa bu matrisin row reduced echelon formu her zaman 1, 0, 0, 1 haline indirgenebilmiş olması gerekiyor. Ne demek bu? Yani burada bir tane pivot pozisyon, burada bir tane pivot pozisyon. Yani iki tane, burası çok önemli. İki kolumun ikisinde de pivot pozisyon varsa bu sistemin bir çözümü vardır. Niye Doruk? Şu yüzden arkadaşlar.
Buradaki diyelim ki burası yıldız değeri olsun. Burası da üçgen değeri olsun. Şimdi diyelim ki buradaki ifadeyi alttaki denkleme baktığınızda ne çıkıyor? 1 çarpı x2 eşittir yıldız. Yıldız bir sayı. Yukarıdaki denkleme baktığınız zaman da x1 eşittir üçgen. Bu da bir tane değer. Yani siz değerin şurada bir pivot pozisyonunuz varsa, burada da bir pivot pozisyonunuz varsa o zaman bilin ki arkadaşlar bu sistemin yalnızca bir çözümü vardır. Şimdi bizim denklemimiz neydi? Şimdi ilk başta böyle anlatınca çok bir şey canlandırmamış olabilir. Denklemimiz şu haldeydi arkadaşlar. 1, 0, A sayısı, 6 eksi 4A sayısı, ifadenin sağında 3 ve B eksi 12 sayısı vardı. Şimdi burada şöyle düşünmeniz gerekiyor. Buradaki ifadede arkadaşlar şimdi bir kere bir tane pivotunuz var. Burada diğer kolumda da yani birinci row ve birinci kolumun kesiştiği yerde pivot var. Diğer pivot adayımız nerede bizim? İkinci row ve ikinci kolumun kesiştiği yer. Yani 6 eksi 4A. Bunun pivot olması için arkadaşlar bir tane şartı, bir tane şey yeterli. Bu ifadenin sıfır olmaması. Ne demek bu? Şu demek arkadaşlar. Şimdi burada 6 eksi 4A ifadesinde A yerine 1 yazalım. İki tane örneğini göstereceğim ki aklınıza çok daha iyi otursun. A yerine 1 yazıyoruz. A yerine 1 yazarsanız bu ifade ne olur? 6 eksi 4A'da 6 eksi 4'ten burası 2 olur. Şu ifade 2 olur. Şuradaki A yerine arkadaşlar da gelip buraya 1 yazdım. Şimdi o zaman buradaki ifadenin pivot olması için ne gerekiyor? Tek yapmanız gereken bütün row'u, ikinci row'u 2'ye bölmek. Ki çünkü burayı 1 yapmak istiyorduk her zaman. Tüm row'u 2'ye bölerseniz burası 1 olur. Şuradaki ifade de b eksi 12 bölü 2 olur değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman az önceki mantığa gelirseniz bunu row reduce echelon forma getirmek için ne yapmamız lazım? İkinci row'un eksi katını birinci row'a eklemek. Niye? İkinci row'un eksi 1 katını alırsanız arkadaşlar 0'ın eksi 1 katı 0. Bunu 1'e eklerseniz burada 1 olur. 1'in eksi 1 katı eksi 1. 1'e eklerseniz şurası 0 olur. B eksi 12'nin eksi 1 katı 12 eksi b bölü 2. Bu ifadeye gelip 3 ile toplamanız gerekecek. 12 eksi b bölü 2 değil mi? O zaman şimdi burada sistemi biz row reduce echelon forma getirdik. Şimdi ne oldu? O zaman aşağıdaki denklemden biz şu sonucu biliyoruz. Aşağıdaki denklem şurası bize diyor ki 1 çarpı x2 eşittir b eksi 12 bölü 2. Birinci denklemde bize diyor ki x1 eşittir 3 artı 12 eksi b bölü 2. Yani x1 bir sayıya eşit, x2 bir sayıya eşit. Bu herhangi bir değer verdim. Herhangi bir değer verdiğinizde böyle olur. Bir tek bunun olmadığı durum şu arkadaşlar. Şurası. Şuradaki ifadeyi düzeltiyorum. İlk haline getiriyorum. Şuradaki değerimiz neydi arkadaşlar? A'ydı. Buradaki değerimiz 6 eksi 4A'ydı. Şuradaki değerimiz de b eksi 12 idi. İsterseniz gelip buraya 2 verin arkadaşlar. Mesela 6 eksi 4A ifadesi de A yerine 2 yazarsanız şurası 4 kere 2'den 8. 6 eksi 8'den burası eksi 2 olur.
A yerine 2 yazdığınız için şu değer de 2 oldu. İşte böyle bir durum olduğunda yine kafama göre bir değer verdim. Tek yapmamız gereken şey bütün ikinci row'u eksi 2'ye bölmek. Bütün ikinci row'u eksi 2'ye bölerseniz burası eksi 2 bölü eksi 2'den 1 olur. 0 bölü eksi 2'den 0. B eksi 12 bölü eksi 2 yaptınız. Şimdi yine şuradaki 2'den kurtulmak için ne yapacağız? Şuradaki row'u alacağız arkadaşlar. Bunun eksi 2 katını yukarıya ekleyeceğiz. Şurayı yine bir şekilde sıfırlayacağız. Bu durumda yine ne olacak? X1 dediğiniz ifade yine burada oluşan değere eşit olacak. X2 dediğiniz ifade burada oluşan değere eşit olacak. Yani sadece bir tane çözüm olacak. Niye? Çünkü free variable yok. O zaman sizin bu sorudan anlamanız gereken şey şu. Her column'da, her sütunda bir free variable var, bir pivot pozisyon varsa bu sistemin yalnızca bir çözümü vardır. Artık soruyu bitiriyorum. 1, 0, 6 eksi 4a, burası A, buradaki ifade de arkadaşlar 3 ve B eksi 12. Yani şuradaki 6 eksi 4a 0'a eşit olmadığı sürece 6 eksi 4a eşit değildir 0 olması lazım. Yani 6 eşit değildir 4a, yani a eşit değildir 3 bölü 2. Peki b ne olacak Doruk? B'nin ne olduğunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çünkü a 3 bölü 2 eşit olmadığı zaman şurası, şuradaki ifade 0'a eşit olmadığı için buradaki değer ne olursa olsun her zaman x2'nin bir değeri, x1'in de şurayı sıfırlayabildiğimiz için x1'in de bir değeri olmuş olacak. Bununla ilgili örnekler de verebilirim ama zaten birkaç soru daha çözeceğim. Çok daha iyi oturmuş olacak. O zaman unique solution için ne gerekiyor arkadaşlar? A'nın 3 bölü 2'ye eşit olmaması ve B elemanıdır reel. Yani B istediğiniz sayı olabilir ki bu sistemin çözümü olsun. Hani şu anda böyle anlamadığınızı düşünüyorsanız da bu soruyu dediğim gibi birkaç soru daha çözeceğiz. Her şey çok daha iyi oturacak. Şimdi lütfen bir sonraki soruyla devam edin.